Güldüm ve cenneti gördüm.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Barış ile Mobile Legends. Bakalım videomuz başlamış arkadaşlar. Mid lane mi seçildik, bu ne amına koyayım. Dolaşınmışız. Beyler çok çok iyi video olacak kesinlikle %100. Bakalım. Bu çocukları sizi. Bakalım ne alacaksınız. Bizim orospu çocuğu golü alacak XP'ye. Çok kork ananı sikeyim. 522 ne orospu çocuğu ananı götünden sikeyim. Bu arada arkadaşlar şöyle bir müjdemiz var. Kasım'ın kaçı oluyor? Dur bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, evet. Kasım saat 11'de arkadaşlar da ananı bacını sikeyim. Bir Jav mı oynasak? Jav oynayalım arkadaşlar. Glue'a en iyi Jav yakışır bence. Orospu çocuklarını fırlatırız yani o maçtan. Benim de bayağı MVP'lik falan vardı en az yani geçen sezon MMR 1700 falandı. Tabii ben artık bu saldığım için yani beynim de vardı soracak olursanız. Karşıya Leslie orospu çocuğu geldi. Yani çok sıkıntı çıkarır mı bilmiyorum yani bizim orospu çocukları bana oynayamayacak gibi geliyor yani bizde ne kadar gurur da olsa, dondurma orospu evladı da olsa. Beyler şunun kedisini görüyor musunuz? Kediyi boş verin de şu tatlılığa var ya 10 yıl yatarım amına koyayım. Teresa'ya bak bir de çirkin orospu evladı.
Ve tüm kötü tanrıların avcısıyım.
Bu arada inşallah oyunun sesi geliyordur. Bana geliyor çünkü. Biraz kısayım, ne olur ne olmaz. Kendi sesim gelmez falan. Uğraşmayalım. Hah, geldi. Orospu çocuğu seni. Tank girdim tabii ki. Tank girmişim aynen. Yani alırız gibi mi geliyor? Al işte. Ya orospu çocuklarıyla ben oynadığım zaman çıldırıyorum yani. Ananı sikerim vallahi, ananı sikerim. Orospu çocuğu. Çıldıracağım. Sinir krizi geçiriyorum şu anda.
Neyse. Sakin. Oynayacağız arkadaşlar. Bu eli takımım için alacağım. Çamur Şevket, orospu evladı. Senin için alacağım bu maçı. Evet arkadaşlar. 3 oluyor değil mi? 3 de art arda video geliyor. Beğenirseniz, like atarsanız, bir de yorum bırakırsanız daha da devamı gelecek bunların. Hani haber edeyim dedim. Öyle amına koyayım, başka da bir şey yok yani. Benden ne istiyorsunuz lan bu çocukları? Siz aynı gün içinde 3 tane video atan gördünüz. Bu arada sesleştiricimiz gördüğünüz üzere değişti. Böyle daha iyi olacağını düşünüyorum. Gerçek sesini niye açıklamıyorsun diyen o çocuk kikir kikir görüp amanı götünden sikerim senin. Allah'ını evladı, neyse. Arkadaşlar yani bir dakika arkadaşlar. Evet. Bak şu orospu evladını alıyorsun, tamam mı? Anasını sikiyorsun lan. Ama böyle gerizekalı arkadaşların olunca Granger senin ananı götünü sikeyim ben. Amına koyayım evladı. Ananı götünden sikeyim. Orospu evladı senin yüzünden var ya. 40 yıl yatacağız şimdi. Amını siktiğimin çocuğu al işte neyse amına koyayım. Tamam sakin. Oynayacağız arkadaşlar. Her şey yolunda. Ya bir de şu orospu çocuklar sanki iki nişancı yetmiyor. Ananı bacını sikeyim ya. Hasarın düşüyor. Öyle bir şey mi var kardeşim diyelim mi? Merak ettim arkadaşlar, biliyor musunuz? Üstte yardım ananı sikerim. Ya orospu çocuğu ya. Tamam en azından şu orospu çocuğunu kaptırtmadım zaten. Moskova dikkatli oynuyor bu arada. Ne kadar enteresan. Vay vay Moskova oynamaya başladı gençler. Biz bir base atalım. Burada biraz tam karışık gibi de yani Gloo var amına koyayım, Gloo hepsini katlar diye düşünüyorum. Yani Gloo alan yani bana göre eski beynim bu adam bu arada. O da 1530'larda falan almıştım. Onu da oynamamı isterseniz oynarız yani de. Bilgisayardan zor oluyor be kardeşim. Beyler. Adam midi bırak kardeşim. Midi bırak, ne yapıyorsan yap. Orospu evladı seni. Haysiyetsiz orospu çocuklara kaç kişi gidiyorsunuz ya? Gel buraya. Gel ananı bacını sikerim seni. Amına kodum çocuğu. Beyler gördünüz mü nasıl siktik orospu çocuğunu, hayır olsun. Base atalım. Orospu çocuğu. Evet. Terizla, sırada sen varsın. Terizla. Bebeğim. Çocuğu seni. Beyler belki bir şekilde yardım etmeye çalıştım da öldüm ya. Senin ananı götünden sikeyim. Orospu çocuğu neredesin? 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 Ya ben ananı sikeyim. Ultin açılmış orospu çocuğu, şuraya bir atsana. Orospu çocuğu şimdi atar kesin. Annesi ölü çünkü. Orospu evladı. Allah'ım yarabbim kardeşim, dolaşımızda orospu çocuğu değiliz yani. Ona göre oynasın herkes. Ben dakika başı ölemem kardeşim. Change orospu evladı da geldi. Change de kesin oynayamıyor bu arada. Bilmiyorum. Bana öyle geldi. Arkadaşlar bir var. Şimdi şu orospu çocuğu biraz şurada yakına girerse diyeceğim de ne oldu? Ne var orospu evladı, ne var? Kim atıyor onu ya? Ölüyor mu atıyormuş? Hay amına koyayım. Beyler maç alacağız gibi, hayırlısı. Abi yani gank atmadan bir yere, bir yerden bir yere gitmem gerekiyor. Almış orospu çocuğu. Şaşırmadım. Ananı sikeyim. Tamam kanka, aynen ondan. Yan yan gider. Orospu çocuğu çok çok hızlı oldu. Öldüm. Amına koyduğumun evladı. İzle kanka ya sen. Farmına bak. Farm önemli. Bu ligde farm çok önemli. Epic Ligi'nin anasını avradını sikeyim. Bu oyunu yapanların da aynı şekil. Ben söyledim bilmiyorum ama Görkem kardeşim kısa zamanda Kasım'ın 11'i galiba. Kasım'ın 11'inde geliyor arkadaşlar. Granger gel kardeşim. Ananı sikim gelme ya. Sen nasıl bir orman orospu evladısın be. Desteği ölüyorsun amına koyayım. İyi, Moskova kili sağladık en azından. Ya siktir git. Orospu çocuğu da öl. Moskova'da burayı ilerletelim, şurayı bir izleyelim. Çok fena sikiş dönüyor burada. Dönmüyormuş.
Sıkıntı yok. Bu biraz relax geçiyor. Geçen videoda sanın eline verdim arkadaşlar. Hafif parmaklar arasında amına kodum maymunu. O videoyu da izleyebilirsiniz. Kanalımda bulunuyor zaten. Videolar 1 saat 2 saat arda arda geldiği için. Bundan sonra daha video yok bu arada. İzliyorsanız. Ananı sikerim senin. Orospu çocuğu. Oha oğlum benim ben dolaşımım. Adama kaç hasar vuruyorum. Ya sizin Allah'ınızı ya orospu çocuğu niye hedef alıyorsun ki sen? Mal orospu çocuğu dolaşımım oğlum ben. Salak amına koyayım. Neyse benim sikimde değil yani ultisini bana atmasa da bir iyi yani. Buradaki boşalttı ultisini. Bir gidelim Moskova'ya yardım edelim. Moskova kasılırsa milletin anasını siker diyeceğim de. Yani Change 1-5 gidiyorsun, ananı sikeyim öldüreyim kanka yani öyle. Bu kadar da orospu çocukluğu olmaz ya. Gel artık. Amına koyayım ben. Ya orospu çocuğu sana yardım edeni sikeyim ya orospu çocuğu gelsene. Ya senin ananı götünü sikeyim ya. Ya Moskova. Kız bacın ağlıyor kardeşim. Orospu evladı. Abi al böyle. Orospu evladı ölümcü yazmak çok kolay. Annesini siktimin öldürsünü siktimin çocuğu. Neyse arkadaşlar moral bozmuyor. 8-9 oldu, yeniliyor gibi. Bu durum beni hiç mutlu etmiyor şu an. Hem de hiç. Gel buraya. Ben girmeyeceğim ya. Ne gireceğim ki? Vallahi ne gireceğim? Ya abi şu kadar canım var ya. Sabır orospu çocukları. Bu arada orospu çocukların da çok suçu yok değil yani. Mesela böyle gerçi adamın şeyi burada ya. Bir şey diyemiyorum. Glow dedim. Ölmemiş. Beyler Glow'unu aldıracak zaten tank görüyoruz. Bir Beşiktaş'ta gönlüm iyice girdi. Burada gelse yazsaydı ananı sikerdim. Ya siz ne iğrenç orospu çocuklarısınız. Ben sizin ananıza bacınıza her oyun söylemek istemiyorum ya. Orospu çocukları ya vallahi delirtecekler aman okuyun. Kurtulma diyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Gel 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 nere var gel. Geldi bizim babişko. Anasını sikecek herhalde onların. Yani yapabilir. Yapmayabilir. Ya abi böyle şey değil mi? O adam anasını sikti bu arada. Güzel. Güzel. Granger iyi oynuyor mu oynayamıyor mu çok çözmüş değilim.
Biraz garip oynuyor. Ales'e çok sıkıntı çünkü antisi yani mantıken. Mid rap. Mid zaten rap. Mid'in annesini sikeyim ki o çocuğu ben oyun başı dedim lan bu orospu evladı oynayamıyor kesin diye. Benim sezgilerim kuvvetli arkadaşlar. Ananı sikeyim. Of of of, ne koydu ne koydu. Ama ben bu orospu çocuğuyla ilgilenmek istiyorum. Gel buraya. Anneni sikeyim. Anneni sikeyim. Oğlum. İki zaten anneni götürdün. Ya sen ne anlatıyorsun? Senin ananı sikerim valla. Diyeceğim, yazacağım şimdi. Ben de yemek istemiyorum. Bu çocukları ya. İsme bak. O çocukları. Bunlar nasıl isimler? Bu ne bayrağı lan? Şu. O çocuğu bayrağına benzettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Görkem konuk olacak videoya yakında, 11 Kasım yani. Çok yakın. Aşırı yakın. Yakın olunca görüşürüz arkadaşlar. Yani öz kısım. Oğlum sen bunu var ya aylı aylı sikersin diyeceğim de sen orada yarrak gibi duruyorsun. Ya nasıl bir Granger oyuncusun? Lan senin ananı sikeyim. Çok sinirliyim şu an. Birinin annesini sikeceğim lütfen. Allah'ım. Allah'ım ne olur yardımcı olsun Allah'ım. Allah'ım gülüyor bile oynayamıyor abi. Şu kaybediyor. Bizim takım ayrı orospu çocuğu. Hala mid rap diyor. Mid'in anasını şimdi sorun mi kardeşim? Gerçekten bana sorunun mid olduğunu söyle. Ben yardımcı olayım sana ya. Ananın ama. Parsa'ya bak, orospu çocuğu kaç vurdu. Anneni götünden sikeyim ya. Beyler geleceğiz gibi. Yani buradan değilim. Kanka gel. Gel götür gir gel. Onu tutarsın diye düşünüyorum ama. Tutamadın amına koyayım ya. Kanka vallahi şimdi birinin anasını sikeceğim.
Kim olacak ama? Ya gerçi bizde Moskova var ama işler değişebilir ama böyle bir sıkıntı da var yani. Loborna gelir hemen tak tak. Yardım. Tabii çok sıkıntı. Hepsi öldü amına koyayım. Orospu çocuğu da öldü. Baba hala sıkıyor. Kanka beyin yok ki, misilleme açmış adam hala sıkmaya çalışıyor. Salak orospu çocuğu deyip bunlara diyoruz arkadaşlar. 9 kere ölmüşüm ama tanklıyorum yani, ben bir işe yarıyorum. Salak orospu çocuğu gibi takılmıyorum ya. Ona görüşeceğim var ya şimdi. Amına koydum çocuğu sana. Amına koydum evladı. Amına koydum çocuğu. Gel buraya gel gel gel. Tanklıyorum beyler beyler, tanklıyorum beyler beyler. Anasını sikin. Siz de beyler. Daha ne yapayım ben? Ananın amına koyayım. O çocuğu öldürdüm. Beyler bayağıdır sixteen yapmıyorum da. Canım çok çok sıkılıyor. Ağlayacak gibi oluyorum. Neyse. Valla her şey oluyor biliyorsunuz. Bu takıma her bok olabilir, her bok. Kanka ultisini aç artık şu ultini, senin ananı bacını sikeyim ben. Ya sabır ne olur abi. Abi ne olur. Oğlum ananı bacını sikeyim. Lan biz oradan aldık. Allah inşallah alırız çünkü ihtiyacım ya, benim çok ihtiyacım var. Ya gel buraya gel. Ananı sikeyim, fit dedik ya. Beyler benim yüzümden yenileceğiz gibi ama çok bilmiyor değilim yani. Böyle bir takıma zaten yenilelim yani. Dair bir sıkıntı aslında. Ama bizde Gloo var abi, her türlü ya. Ben fit desem de alırız. Abi adamın pasifi çok iyi bir kere. Baksana. Adama sıkıyorlar abi. Sen ötedeyken adam olması mı gerekiyor? O çocuğu. İşte ya sizin ananızı bacını sikeyim. Oyun bilgisi sıfır amına koyayım. Böyle yarrak gibi de öldüm orada. Çok güzel. Sen de o farkı boşuna. Adamlar can çekişiyor. Beyler.
Bak şurada bakalım ya. Burada bir nefes alalım ya. Bakalım ne gelecek ne gidecek, hangi orospu çocuğunu burada patlatacağız göreceğiz. Şuraya basayım ben. Aynen. Beni görme ha. Görmedi gibi. Granger'ın annesi sikilecek birazdan. Aa, çıkmış orospu çocuğu oradan. Enteresan. Beyler çok iyiydi bu arada, çok çok iyiydi. Moskova adamsın. Şu verirsek daha iyi olacak. Koyuyorum kenara yapabiliyorum. Adam takılıyor ya. Baksana adam dalga geçiyor buna. Allah bak şu adını ben aldım. Gerisi sizde amına. Ooo, şu interneti, fukara interneti hocam. Hani bir bilgilendirilsin bizi yani. Bir yazsın kardeşim, otur kardeşim. Tabii ki de alırız da yarrak alırız bu arada buradan. Gel buraya. Amına koyayım çocuğu. Beyler ben böyle çağırın anasını avradını. Ananı sikim. Sikti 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 sikti. Hayır. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ananızı sikeyim oğlum. Ya harbi. Abi tamam şu an 3 kişiyiz. Dairut aldık. Biter. Dairut aldık mı biter. Biter biter. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tamamdır baba. Bitti oyun ya bence. Dairut aldık zaten bitiyordu.
Ben o kapıdayım şu an. Şurada pusam. Direkt iteceğim. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Kız bacını tokatlayayım ya. Neyse kestiler zaten lordu. Ananı sikeyim. Oğlum gelsen alırız lan. Oğlum gelsen alırdık lan. Oğlum gelsen alırdık lan. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Oğlum yardım lan. Beyler ben can regen diyeyim, ben ölmek istemiyorum. Ben ölmek daha iyi istemiyorum yani. Ya oğlum XP Blue ama Granger çok kötü oldu bu arada. Şaka maka. Dal orospu çocuğuna, dal orospu çocuğuna, dal orospu çocuğuna. Gelin abi. Gelin abi, gelin abi, gelin abi. Abi toplan ya. Abi kılıcınız mı yok sizin? Al abi. Yardımcı olalım. Meşhur orospu çocuğu gel. Gel. Amanın ama. Kaç vuruyor orospu çocuğu öyle. Tamam abi. Abi işe yaramaya çalışıyorum. Yani çok iyi yaptı mı, doğru mu yaptı tartışılır amına koyayım da. Sattı bu arada. Bence. Yo satmadı. Bir şey diyeyim mi? Elbette. Hadi. Bak böyle. Hadi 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 yaparız. Ya 4 dakika oldu, bitsin artık. Bitsin artık. Bitsin. Ne olur bitsin. Ama öldün evet. Oğlum Moskova çok siksin ya. Bitmedi ya. Ananın amıymış kardeşim. Yani çok uzadı ya. Sabır bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm kardeşim benim. Hayırlı kandillerin olsun. O biraz dinlensin. O bayağı bir süre alamaz. Ananı bacını sikeyim ya abi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Vallahi gurur taşıyacak. Ben güveniyorum bu adam. Bu adam 15 bin İran olmuş. Hadi hadi anasını sik oğlum. Anasını sik. Gir gir. Niye girmedin? Neyse abi, bir yere kadar demek ki. Vallahi ben de olurum. Abi ben lord çalarım. Ben lord çalarım. Çok net lord çalarım bu arada. Ben güveniyorum kendime. Vallahi lord bir de ya. Oğlum hadi lan. Oğlum ne yapıyorsun? Ya Granger malsın oğlum çocuğu ya. Gördünüz mü? Sıktı. Alırız tabii. Alın amına koyayım. 15 en iyi bak 15 ama en iyi fedakarlığı yaptım. Benim için anca bu kadar olur zaten. Alın da tam sikin onu da. Ne güzel. Sik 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 sik. Sik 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 anasını sik anasını sik anasını. Helal lan size. Oğlum eğitim alırsınız zaten ya. Bizim takım gerizekalı ne biliyor musun bak. Oyun bitecek zaten. Şunu nasıl zaten şu cana bak. Anasını şehit olacak o. Ha, bu şekilde yani. Bitti oyun. Tamam. Bas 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 bas. Bitsin amına koydum. 23 dakika ne amına koyayım. Vay aslan kardeşim 3 kere kesmiş. Leste'ye sıkın. Leste'nin üzerine atlayacağım. Bitecek oyun amına koyayım. Leste'ye sıkın bence sadece. Ben Leste'ye takayım bir ya. Leste'ye takmazsam sıkıntı biraz. Gulio çok iyisin kanka. Hep böyle oynama. Tamam mı? Tamam. Daha ne yapayım? Bitti. Çocukları. Evet arkadaşlar. Bitirdim. Kanalıma abone ol, like at. Görkem'in annesini sikeyim.